Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana.
Yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 5 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'a yeni gelecek olan o efsane, gerçekten 1 seneden, 2 seneden, 3 seneden beri beklemiş olduğumuz o mükemmel ajan Gekko'nun yeteneklerine, oynanışına bakacağız. Yeni ajan Gekko'nun yeteneklerini hep birlikte yorumlayacağız ve bakacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce açıklamalar kısmından Discord adresime gelmeyi unutmayın ve Instagram Berk hesabımı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda hala devam eden 1450 VP çekilişime katılmayı unutmayın dostlarım. Gelelim ajanın C yeteneğine. Ajanın C yeteneği bir molly arkadaşlar. Ama Brimstone'un yanıcısı veya Viper'ın zehri gibi gözükse de öyle değil. Hemen bir izleyelim, daha sonrası anlatacağım. C'yi yere atıyor arkadaşlar ve şöyle bir zehir gibi bir şeyler çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Rakip bunun içerisine girdiği zaman bildiğim kadarıyla hasar almıyor. Ama içerisinde durduktan sonra tam olarak şöyle bir patlama oluyor arkadaşlar ve rakip ölmüş oluyor. Bu da sanırım ki Raze'un anlık olarak patlayan bombası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan izleyelim. Bak yere attık. Rakip içine girdi ve durması gerekiyor ve boom. Patladı ve öldü arkadaşlar. Chamber yerde.
Annemi çağır çabuk.
Rakip Chamber'ı tokatladınız geçtiniz tarzını düşünebilirsiniz. Ama yani çok efektif mi? Bence çok hani üstün bir yetenek değil. Ama tabii rakip bomba çözerken vesaire line-up olarak atarsanız bir patladığı zaman bombanın niteliğini taşıyor mu? Kesinlikle taşıyor arkadaşlar. Ama biraz geç taşıyor, o yüzden Spike'ı yarılayabilirler diye düşünüyorum. Evet, yeteneği aynı şekilde Fracture map'inde rakip Brimstone'a gösterecek arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyor. Bakın attığınız yere rakip içinde bekliyor ve boom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brimstone'u öldürdük. Rakip takımın operatörünü aldık falan filan. Yani C yeteneği gerçekten çok güçlü bence. Yani çok mu güçlü? Bence yüksek ihtimalle arkadaşlar. Kendi yorumumu katmak istiyorum. Kapladığı alan çok fazla geniş. Yani kapladığı alanın genişliği çok fazla. Eğer ki sadece şu yeşiller varsa, şuralar sadece slow vesaire veriyorsa ki olabilir. Hani yavaşlatıyor olabilir. Ama yine de bence C yeteneğine bir daraltma gelir, bir küçültme gelir. İlk 1-2 aydan sonra arkadaşlar. Siz de kendi görüşlerinizi bu arada yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. C yeteneği bu şekilde böyle garip bir molly bomba tarzındaydı. Hızlı şekilde Q'suna geçelim. Evet, bir diğer yeteneği arkadaşlar, bu Q mu E mi bilmiyorum. Artık buraları bizi ilgilendirmez ama dizi yeteneği bu öncü ajanımızın flash'ı arkadaşlar ve flash gerçekten çok garip. Şöyle eline şöyle tatlı böyle mükemmel tipe bakar mısınız arkadaşlar? Böyle göbeğe bak abi. <laughs> Göbeğe bakar mısınız?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Böyle bir canavar bebek elimize alıyoruz ve rakip takıma şöyle atıyoruz abi. Fıttırıp böyle elimizden atıyoruz. Daha sonra bu buna kusuyor. Böyle yani hani tükürüyor mu kusuyor mu ben anlayamadım ama yani harbi bak şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle yani şunu yapıyor, böyle pu yapıyor abi. Ve daha sonrasında rakipteki arkadaşımız kör oluyor. Şu şekilde yerde de bir orb olarak kalıyor. Buna da şimdi geleceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok tuhaf değil mi?
Bence bayağı tuhaf arkadaşlar. Ve rakibi flashladıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz yerde orb olarak kalıyor. Karakterin tüm yetenekleri yerde orb olarak kalıyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz arkadaşlar. Ve alıyorsunuz abi. Hop. Bir kez daha artık yeteneğiniz oldu. Çok OP. Aşırı güçlü arkadaşlar. Şimdi o flash attık ya arkadaşlar. Bir de Brimstone'un gözüne o flash nasıl gözüküyormuş onu hemen göstermiş olayım. Bakın attı arkadaşlar. Şöyle bir arkadaş. Geldi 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 ve tükürdü yüzümüze böyle bir açıklık arkadaşlar. Bakın yanlardan böyle ufaktan mı görüyoruz? Mesela özellikle şu kısım yani tamamen ben görüyorum yani şu önümü. Böyle ufak bir flash ya böyle enteresan bir flash veriyor size arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere ve hızlı şekilde geçiyor. O kadar tabii uzun bir süre durmuyor ama tabii çoktan öldürmüş olur rakip diye düşünüyorum sizi. Aynı şekilde farklı bir pozisyonda da görmüş olduğunuz üzere elimizi şöyle kıstırıyoruz, sıkıştırıyoruz, böyle pat diye atıyoruz abi. Bak Bakugan gibi eskiler bilir.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Bak abi attık abi döndüre döndüre, daha sonrası rakibin böyle yüzüne, kafasına, her tarafını kustu. Yani biraz iğrenç ama bakın arkadaşlar şöyle göstermiş olayım sizlere. Bak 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 geliyor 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 ve tükürdü. Gördünüz mü arkadaşlar? Rakipte kaç kişi varsa o an. Yani flash'ın gidiş şekli bile çok güzel, çok tatlı ve görmüş olduğunuz bir rakip kör oldu. Daha sonrasında düştü arkadaşlar bir orb olarak ve gidiyoruz. Bu orbu şu tipe bakar mısınız abi?
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan yar?
Topluyoruz ve harika şekilde devam ediyoruz abi. Şimdi geldik Gekko'nun böyle en komik ve en tatlı yeteneğini arkadaşlar. Bence en tatlı yeteneği bu. Wingman. Wingman yeteneği şöyle bir izleyelim. Bakın arkadaşlar. Bu E olabilir ya da Q olabilir. Atıyoruz ya. Koşuyor. Koştuktan sonra patlıyor ve rakibi gösteriyor arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Yani Sova'nın E'si gibi düşünebilirsiniz. Ki bu da yüksek ihtimal E'dir. Ve patladıktan ve gösterdikten sonra rakibi sersemletiyor arkadaşlar. O Breach'in E'si gibi sarsması gibi sersemletiyor ve onlar bu şekilde enayi olduktan sonra vurmuş oluyorsunuz. Yani bence bayağı güzel ve karşıdan gelişine bakalım abi. Gekko yerden böyle atıyor. Şöyle bırakıyor arkadaşlar ve üstümüze doğru koşan bir canavar. Bak. İşte bakar mısınız? Koşuyor ve patlıyor abi böyle yani. Şöyle bir şeyler yapıyor. Patlıyor ve aynen böyle sarsılmış oluyoruz. Mal oluyoruz yani. Ve yerde görmüş olduğunuz gibi yine orb olarak duruyor. Karakterin en önemli özelliği bu. Bak en önemli özelliği bence bu arkadaşlar. Ve işte tam olarak bu yüzden çok güçlü. Geldik abi şimdi o komik dediğim kısma. Wingman yeteneği spike kuruyor ve spike çözüyor arkadaşlar. Yani ben bunu gördüğümde inanamadım ve çok komik geldi bana. İzleyelim abi. Atıyorsunuz, spike kuracağı yeri de gösteriyorsunuz ve gidiyor. Kuruyor. Bak. Tipe bakar mısınız abi? Turnuvada bile kullanıldı bu yani. Turnuva diye, yayıncı turnuvasında kullanıldı diye biliyorum. Hani eğlencesine diye. Gerçekten çok güzel. Ben eğlence diye biliyorum. Olmayabilir. Ve yine spike kurduktan sonra orb olarak düşüyor arkadaşlar. Şimdi geldik spike çözmesine. Bildiğimiz spike'ı nasıl çözüyor? Bak tipe bakar mısınız arkadaşlar şunun? Şu tipe bakar mısınız abi? İnanılmaz şirin. Ama her şirinliğin altında bir pislik yatıyor işte. Spike falan çözüyor yani. İnanılmaz.
İndir elini, indir babanı.
Ben var ya çıldırırım, sinirlenirim. Siz de kendi görüşlerinizi kesinlikle belirtmeyi unutmayın şu Wingman hakkında. Tam böyle rakibi çıldırtmalık, kudurtmalık bir yetenek arkadaşlar. Attık abi. Gidiyor, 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 gidiyor. Ve bak şimdi tipe bak. Bak üstüne oturuyor abi Spike'ın.
Spike'ın üstüne tünedi ve çözdü. Bir de orb olarak kaldı abi. Biz de gittik bunu aldık tabi. Enayi orbu. Oh. Bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani karakter çok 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 güçlü. Bence nerf gelir mi? Hani gelse de çok bir şey gelmez. Bence oyuna çok güzel bir eğlence katacak ajan. Bir de Pearl Map'i ve yeni gelen map kaldırılsın.
Tabii efendim.
Şimdi dostlarım geldik Killjoy ultisiyle Skye'ın kurdunun birleştiği ultiye. Skye'ın ultisi ve Skye'ın köpeği aslında. Ve Killjoy'un ultisinin birleşmesi diye yorumladım. Ben kendimce böyle yorumladım. Bakın şimdi arkadaşlar bastık ya abi. Böyle elimize bir maske şeklinde yine yoru gibi aldı. Zaten orada belli oluyor, bakın şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Bak abi yüzümüzü şöyle kapatıyor arkadaşlar ve salıyoruz abi. O salmak değil. Şeyi salmak. Saldıktan sonra üstüne atlıyor. Bak şöyle bir şey abi. Şuna bakar mısınız? Çok korkunç. İnanılmaz korkunç bu arada. Ve daha sonrasında patladı. Patladıktan sonra arkadaşlar rakip takım böyle. Yine Killjoy'un ultisinde olduğu gibi mal gibi kalıyorlar abi. Eller kollar gidiyor. Ve enayi killlerini toplamış oluyorsunuz. Bir de yeri orb olarak düştü. Yani orb olarak düşmesi de çok büyük bir sıkıntı zaten. Çünkü sen ultisin. Bir ulti orb olarak düşer mi arkadaşlar? Bence düşmez. Bir de rakip takımın gözünden bakalım abi. Bak görmüş olduğunuz gibi şöyle geliyor abi. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ben böyle bir şey yerde görsem vallahi korkarım. Böyle bir şey yok ya kanka. Şuna bak üstümüze geliyor ya.
Bunalttın bizi hacı, bak terkan içinde kaldım, attım gömleği mömleği sırtımdan ya.
Valorant korku oyunu oldu. Yavaş yavaş da olmaya devam ediyor. Bak patladı abi. Ve şöyle bir şey abi. Ve Gekko'nun yetenekleri bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Gekko ajanını. Abi baksana şu ultiye ya. Ultiye bak arkadaşlar yani. Böyle bir şey yok. Genel olarak değerlendirecek olursak C yeteneği Molly'si, patlamalı Raze'in bombası. Çok güzel. Geldik abi, flash'ı var. Bak flash da zaten çok güzel. Bir de atışı vesaire de çok güzel yani. Şöyle iki parmak falan atıyor ve tükürüyor abi. Çok iyi. Puh! Geldik abi diğer yeteneği Wingman. Yani Wingman yani çok güzel, etkili. Rakibi gösteriyor. Üstüne üstlük sarsıyor. Spike kuruyor ve spike çözüyor. Yani bu da zaten Valorant'ta bir ilk. Çok zevkli, çok eğlenceli. Ulti trash yeteneği. Attık. Maskemizi taktık ya da elimizi yüzümüze kapattık ve rakip takımı yedik bitirdik arkadaşlar. Evet görmüş olduğunuz gibi Gekko ajanının yeteneklerini vesaire sizlere gösterdim arkadaşlar. Ben karaktere 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Siz de kendi puanınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda video eğer hoşunuza gittiyse abone olup bildirimler açıp bir tane de beğeni bırakırsanız ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. 1450 VP çekilişime katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan bir önceki ve iki önceki videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma gidip tüm videoları izlediğiniz zaman inanılmaz bir yemek yerken mükemmel gidiyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim kanalımdaki videoları. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Karakteri puanım 10 üzerinden 10. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.